Merhabalar. Bu hafta haber sekiz yirmi beş nokta com internet gazetesinde çıkan köşe yazımın videosuyla tekrar karşınızdayım. Evet, bildiğiniz üzere yirmi beş Kasım kadına karşı uygulanan şiddet için, e, bir gün ilan edilmiş durumda. E, ve maalesef ki bu haftaki konum da yine şiddetle ilgili bir yazı. Bu konu hakkında hiç yazmayı sevmesem de kendimi bu satırları karalarken buluyorum. Çünkü her geçen gün şiddet dediğimiz bu hastalıklı durum ile karşı karşıya kalıyoruz maalesef. Şiddet nedir? Neden oluşur? İnsanlık tarihindeki ilk şiddet Habil ve Kabil kardeşler arasında eş seçimi ile ilgili yaşanmıştır. Rivayete göre Habil'in evleneceği kızla evlenme arzusu olan kardeşi Kabil'e Hazreti Adem vahiy beklediğine ve gelen emre göre hareket edeceğini söyler. Daha sonra gelen vahiyde kız Habil'e düşer. Halim selim, ağırbaşlı ve söz dinleyen biri olan Habil, evlendikten bir süre sonra kardeşi Kabil tarafından öldürülür. Bu ilk şiddet, erkeğin erkeğe yaptığı ve uyguladığı bir şiddet gibi görünse de aslında kadın erkek ilişkileriyle alakalı bir hadistir. Dünya Sağlık Örgütü şiddeti şu şekilde tanımlamıştır. Fiziksel güç ve iktidarın kasıtlı bir tehdit veya gerçeklik biçiminde bir başkasına uygulanması sonucunda maruz kalan kişide yaralanma, ölüm ve psikolojik zarara yol açması ya da açma olasılığı bulunması. Kadına, çocuğa, yaşlıya yönelik şiddet, akranlar arası şiddet, kardeşler arası şiddet, flört şiddeti, engelliye yönelik şiddet, mülteci şiddeti, kişinin kendisine yönelik şiddeti gibi şiddet türleri adlandırabiliriz. Fiziksel, cinsel, duygusal, ekonomik ve siber şiddetlerde uygulanan durumlardır. Bu bilgileri size neden veriyor olduğumu düşünüyor olabilirsiniz. Bilmek, öğrenmek ve sonuçlarını görmek belki biraz olsun gördüğümüz şiddetin azalmasına neden olur umuduyla kaleme alıyorum. Evet, yirmi beş Kasım Kadına şiddet insanlığa ihanettir adı altında kadına yönelik mücadele günü olarak kabul edildi. Ne kadar acı. Baktığınızda böyle bir günün varoluşu değil mi? Her gün gazetelerde şiddete yönelik haberleri okumak insan olanın içini ne kadar yakıyor farkında mısınız?
Ama ne yazık ki durdurakları yok. Ne diyeyim ki adalet de bunların cezasını vermiyor. Allah'a havale ediyoruz, lanetler okuyoruz, yürüyüşler yapılıyor, meydanlarda kadınlarımızın sesleri yükseliyor. Diz çöküp eşlerine yalvarıyorlar. Çocuklarının gözleri önünde hırpalanıyorlar. Peki sonrası? Koca bir hiç. Gün geçmiyor ki çocuğa, kadına, hayvanlara uygulanan şiddet haberleri yer almasın. Nasıl kıyabiliyorsunuz onlara? Erkeksin sen. Koruyup kollayacaksın, seveceksin. Kötülüklere karşı kol kanat gereceksin. Göğsünde dinlendireceksin üzüldüğü zaman. Gözünden akan yaşları sileceksin. Elinden tutup parka götüreceksin. Başını okşayacaksın. Sokakta aç olduğu zaman yemek vereceksin. Islandığında kurulayacaksın. Erkeksin sen, yapacaksın tüm bunları. O koca yüreği Yaradan sana verdiyse esirgemeyeceksin sevgini, sadakatini, vicdanını. Adam olacaksın. Adam gibi davranacaksın. Gör o zaman sana tüm bu güzellikler nasıl geri dönecek. El kaldırmadığın eşin, sevgilin sana dünyadaki tek erkek senmişsin gibi hissettirecek. Başını okşadığın o çocuk sana kocaman gözleriyle minnet dolu bakacak. O beslediğin can senin peşinden ayrılmayacak, karşılıksız sevecek seni. Dünyan huzur dolacak. Erkeksin sen, ersin, çatısın, duvarsın yeri geldiğinde, babasın. Yapacaksın tüm bunları. Kadının, çocuğun ve de bir hayvanın canını yakmakla adam olmuyorsun. Aciz bir mahluk oluyorsun sadece. Farkına var artık bunu. Bana istediğiniz kadar kızabilirsiniz. Arkamdan sövebilirsiniz de. Hiç umurumda olmaz. Allah'tan başka kimseden korkum yok benim. Doğruları yazınca sivrilen biri olmaktan öteye gidemiyorum belki. Lakin birkaç kadının sesi olabiliyorum. Belki de birkaç kadının yüreği. Belki de ağlayan bir çocuğa kucak olabiliyorum. Kim bilir? Çekin artık o ellerinizi üzerimizden, masumlarımız olan meleklerimizin üzerinden, konuşamayan, derdini anlatamayan varlıklarımızın üzerinden. Yetmedi mi yitip giden tüm o canlar, yaralı yürekler size? Neyin hırsı, neyin egosu bu Allah aşkına? Yaşamayı zorlaştırmayın bizlere. Güzellikle gelin, güzellik görün ya da bir gidin hayatımızdan. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur.
Sizin en hayırlınız ehline, yani eşine ve çocuklarına en hayırlı olanınızdır. Müminlerin iman bakımından en olgunu, en hayırlısı hanımına karşı en hayırlı olanıdır. Allah'a ve peygambere inancınız olduğunu her yerde savunan sizler. Biraz okuyun, öğrenin, zararı olmaz, merak etmeyin. Zira bizim inandığımız kitabın ilk emridir oku. Düşünün, aklınızı kullanın, elinizi vicdanınıza koyun. Kendinizi o kadının, o masumun, o ve o dilsiz canlının yerine koyun. Elinizi nereye koyarsanız koyun da sevgiye muhtaç olanların üzerinden çekin artık. Yüzünüzden gülümseme eksik olmasın.